Evet, bu konuyu değerlendireceğiz. Berat Süphandağ'la Artı365 Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Berat Bey, iyi günler.
İyi günler, merhabalar.
Şimdi bir önceki döneme göre azalma var ama halbuki tablo öyle görünmüyor. Alt detaylara baktığımızda artışlar var. Özellikle gençler arasında işsizlik oranında artış görüyoruz. Yine %25.4. Geniş tabanlı baktığımızda aslında oran oldukça yüksek, %30'lara yakın. Diğer taraftan ne istihdamda ne de eğitimde olan gençlere bakıyoruz. Orada da artış var. Dolayısıyla genel rakam ekside, yani geçen döneme göre düşüş var. Ama içine baktığımızda genel olarak Türkiye'nin istihdam tablosunu nasıl görüyorsunuz?
Evet, dediğiniz gibi aslında geçen aya göre işsizlik oranlarında nispeten, belki konjonktürel durumu dikkate aldığımızda nispeten düşük oranda bir artış var. 12.7'den 12.9'a gelmiş gibi gözüküyor. Ama geniş işsizliğe bakıldığı zaman sizin de belirttiğiniz gibi ortadaki tablo biraz daha ciddi bir hale gelmiş oluyor. Burada geniş işsizlikle aslında işsizlik arasındaki fark da iş gücüne katılım oranından ibaret. Burada asıl odaklanılması gereken şey de iş gücüne katılım orandaki düşüş. Geçtiğimiz sene aynı dönemde bu oran %52'lerin üzerindeyken, %52.5'in üzerindeyken Kasım ayı itibariyle geldiğimiz nokta %49.3 olarak gözüküyor. Tabii burada bu rakamları değerlendirirken bütün dünyada şu an çok nadiren gözüken bu konjonktürel durumu da dikkate almak lazım. İş gücüne katılım oranında da ben bunun ciddi bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Birçok istihdama katılan kişi, daha doğrusu istihdama katılmak için iş arayan kişi pandemi sebebiyle bu arayışlarını yavaşlatmış, kimi ümitsizliğe düşmesi sebebiyle, kimi pandemi sonrasına iş arayışlarını ertelemesi sebebiyle iş gücüne katılmamakta. Bu da iş gücüne katılım oranını ciddi oranda azaltmakta.
Asıl hangi rakama bakmalıyız aslında? Yani hedeflemeleri yaparken Türkiye'nin ekonomisi adına?
Tabii burada iş gücüne katılım oranı bize daha genel bir anlam ifade ediyor. Daha orta ve uzun vadede iş arama konusunda ümitsizliğe düşen kişileri ifade etmesi açısından. Dolayısıyla her ne kadar tüm dünyada işsizlik donesi olarak net işsizlik alınmasına karşın özellikle bu pandemi sürecinde biraz da geniş işsizliğe ve iş gücüne katılım orandaki düşüklüğe biraz daha odaklanılması gerekiyor.
Peki şimdi burada gençler arasındaki işsizliğe de biraz vurgu yapalım. Bilindiği gibi gençlerde ne eğitimde olan ne işte olan sayı yüksek. %27 çok ciddi bir rakam. Bununla ilgili mücadele nasıl yapılmalı bilemiyorum şu an pandemi varken ama bu rakamları da biraz değerlendirmenizi isteyeceğim Berat Bey, buyurun.
Evet. Tabii Türkiye'de istihdamı asıl lokomotifi, istihdamı sırtına alan sektör daha ziyade üretimden ve sanayiden ziyade hizmet sektörü. Pandemi sebebiyle kapatılan işletmeleri dikkate aldığımızda genç işsiz diye tabir edilen yaş aralığında üniversiteye de gitmeyen gençleri düşündüğümüzde bunların büyük bir çoğunluğu hizmet sektöründe çalışmakta. O sebebiyle özellikle pandemi sürecindeki durum genç işsizleri, genç işsizlik rakamını daha çok etkilemekte. Çünkü üniversite eğitimine devam etmeyip çalışan 15-24 yaş aralığındaki grubun büyük çoğunluğu hizmet sektöründe yer almakta. Kapanan işletmeler direkt olarak bu oranı etkilemekte. Bununla ilgili tabii ki aslında konjonktürel durumdan ötürü daha ciddi bir rakamın karşımıza çıkması da olasıyken kısa çalışma ödeneği, fesih yasağı gibi devletin aldığı önlemler nispeten sınırlandırılmış durumda.
Hı hı. Evet. Peki bu kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin desteği yeterli mi? Sizin danışmanlık verdiğiniz firmalara şöyle bir baktığınızda istihdamla ilgili şikayetleri nedir?
Evet. Tabii ki kısa çalışma ödeneği bu mevcut durumdan ötürü istemeyerek de olsa bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de alınması gereken önlemlerden birisi. Neden istemeyerek olduğunu biraz açmak gerekirse aslında burada yapılması gereken şey devletin sübvansiyon mekanizmasından ziyade teşvik mekanizmasını devreye alması. Şöyle bir bakarsak kısa çalışma ödeneğine ve nakdi ücret desteğine harcanan tutar yaklaşık 50 milyar TL'ye yaklaşmış durumda. Tabii bu devletin sırtındaki önemli bir yük haline geliyor. Halbuki normalleşme teşviğiyle yaz ayı sonlarında kısa çalışma ödeneğinden normal işine dönen personellere harcanan ödenek nispeten çok daha düşük olan 1.7 milyar TL idi. Yani 3,5 milyon kişinin kısa çalışma ödeneğine harcanan tutar 20 milyar TL iken teşviklere harcanan 1.7 milyar TL idi. Dolayısıyla olması gereken şey yine özel sektörü ayağa kaldırarak kısa çalışma ödeneğinden, bu sübvansiyon mekanizmalarından ziyade teşviklerle bu yükü özel sektörün sırtına bir şekilde yüklemek olmalı. Tabii bu sadece teşviklerle alınan kararlarla olması mümkün olan bir durum değil. Burada pandeminin etkisinin son derece önemli bir rolü var. Bunun yanı sıra tabii ki kısa vadede işsizliği değerlendirirken ve özel sektörün durumunu değerlendirirken pandemiyi konuşmak durumunda kalıyoruz. Ama özellikle bizim gibi tasarruf eksiği olan ülkelerde orta ve uzun vadedeki planlamalarımızı yaparken yabancı yatırımcının ilgisini de dikkate almamız gerekiyor. Bu anlamda gündemde olan yabancı yatırımı çekmek için konuşulan reformların da önemi büyük.
Peki sosyal güvenlik konusunda yapılandırmanın süresi de bu ayın başında bitti. Firmaların talepleri nasıldı, beklentileri nasıldı, ilgisi nasıldı?
Firmaların ilgisi oldukça yüksek. Özellikle bizim müşterilerimizi dikkate alacak olursak ciddi bir talep olduğunu gördük burada. Bu talebin önemli bir sebebi de yapılandırmadan faydalanmayan firmaların teşviklerden mahrum kalmasıydı. Özellikle bu son dönemde artan teşviklerle firmalar bundan mahrum kalmamak için yapılandırmaya oldukça yoğun bir ilgi gösterdi.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için Berat Bey.